Hocam koronavirüs diyorlar müdür bey, rotavirüs.
Allah Allah.
Vallahi müdür bey. O şey nerede, biberon nerede yeğenim? Hele al gel onu. Müdür bey ben bunu... Şu an hayvancılıkla uğraşıyorum. Devletimizin bana vermiş olduğu hibeden faydalanarak hayvancılığa başladım. Şu an 6 tane ineğim var. 3 tane de danam doğdu. Şu an bu işi icra etmekteyim. Hükümlü olarak çıktığım cezaevinden, Denetimli Serbestlik Müdürlüğü'nden almış olduğumuz eğitimlerde ve seminerlerde beni bir hocamızın bilgilendirmesiyle bu işe teşvik etti. Ben de onun bilgilendirmesi sayesinde buna başvurdum. Belli süreçten geçerek evraklar, efendime söyleyeyim, sertifikasını falan aldıktan sonra devletimizin de vermiş olduğu hibeden faydalandım. 4-5 ay kadar öncesinden vermiş olduğu paradan 6 tane ineğimi aldım. 4 tanesi doğdu. Allah devletimizden razı olsun. Bizleri yani hükümlü olduğumuz için her yerde kolay çalışamıyoruz. Biz de cezaevine girip çıktıktan sonra biraz maddi sıkıntılar yaşadık. Allah razı olsun devletimizden bizi topluma kazandırmak için böyle bir iş teşvikinde bulundular. Yani vermiş olduğu hibeyle ben şu an kendimi geçindiriyorum, evimi geçindiriyorum. Çoluğuma çocuğuma bakıyorum. İlgileniyorum, hayvanlarla ilgileniyorum. Geçim sağlıyorum. Allah razı olsun devletimizden.
Ne kadar bir şey hibe aldınız para olarak?
44.000 TL kadar hibe aldık. 4.000 TL kadar da üzerini ben ekledim. İşte bu yılki biraz masrafını falan yaptıktan sonra hayvanların yemesiydi, içmesiydi. Masraflarıyla falan bir 10-15 bin TL kadar da ben harcama yaptım. Onunla beraber işte yaza, kışı geçirdik, yaza çıktık. Şu an mal yaylada otluyor.
Cebine koyayım şunu.
Cins mi bunlar Emre?
Efendim?
Cins mi bunlar?
Cins müdürü.
Ne cinsleri ne?
Simental, Holstein, bu da siment.
Adına engelli ve eski hükümlerin kendi işini kurma projeleri diyoruz. Tabii her yıl yılda iki defa olmak üzere Mayıs ve Kasım aylarında olmak üzere biz proje rehberimizi yayınlarız web sitemizde. Burada bu şartlar uyan engelli ve eski hükümler bu rehberi indirirler. Bu rehber doğrultusunda E-Devlet üzerinden başvurularını yaparak bizlere teslim etmiş olurlar projelerini. Dolayısıyla bu arkadaşımız da Denetimi Serbestlik Şube Müdürlüğü'yle aracılığıyla bize projesini teslim etmiş ve projesi de bu aşamalardan geçtikten sonra onaylanmış. İstihdam sadece bir kişinin bir işverenin yanında ücret mukabili çalışması değildir. Eğer bir kişi kendi işini kuruyorsa, işletmesini kuruyorsa, kendi işinin başında patron olabiliyorsa bu da bizim için istihdamdır. Dolayısıyla bu kardeşimiz de bugün burada istihdamını kurmuş, kendi işinin patronu olmuş.
Bugün de çiftlik köyünde bir tane arkadaşının ineği doğum yapmıştı. Bu Ağustos kolasyon çok önemliydi.
Müdürlüğü'nün yetki alanı içerisinde bulunan yaklaşık 90 hükümlümüzün kendi işini kurmasına aracılık ettik diyelim. Nasıl yaptık bunu? İşte kişilerle görüşürken, denetim serbestlik tedbiri altındaki hükümlülerle görüşürken biz bu İşkur'un sağladığı olanaklardan bahsettik. Bunları projelendirmelerini istedik. Proje sürecinde rehberlik ettik ve en nihayetinde de projelerini İşkur İl Müdürlüğü'ne sunmalarında yardımcı olduk. 90 hükümlümüz kendi işini kurmuşlar. Kendi işini kuran ve bu yönde bir adım atan hükümlü aynı zamanda hem kendisi için hem toplum için hem ailesi için önemli ve ciddi bir adım atmış diye görüyoruz. Bizler tabii olayın farklı bir boyutundan bakıyoruz. Hem bu boyutuna bakıyoruz hem de hükümlünün rehabilite edilmesi, iyileştirilmesi ve topluma kazandırılması, bu sayede de yeniden suç işlememesini amaçlıyoruz. Yani ekonomik gücü olan, kendi imkanları olan, ayakları üzerinde duran hükümlünün bir daha suç işlemeyeceği veya suç işlemede olumlu yönde etkisinin olacağına inanıyoruz. Bu açıdan, bu yönden bunları biz destekliyoruz. Kişiler, hükümlüler yeniden suç işlemesin, rehabilite edilsin, topluma uyum sağlasın, adapte olsun istiyoruz.